Dışarı alıverem Zeynep. Zeynep gel.
Merkez Mudurnu bir hasta teslim edildi.
Halk Eğitim Müdürlüğü'nün açmış olduğu kursta el işlerini öğrendik. Çok memnun kaldık. Hocamıza teşekkür ederiz. Halk Eğitim Müdürü'ne de teşekkür ederiz.
Neler öğrendik burada şimdi?
Burada dikiş öğrendik. İşlemelerimizi geçirdik. Geri dönüşüm olaraktan cehiz hazırladık çocuklarımıza. Çok da memnun kaldık.
Evet, Halk Eğitim Merkezimize açmış olduğu bu dikiş kursunda Yasemin hocamıza çok teşekkür ederiz. altı aylık müddetçe kışın evde boş vakit geçirmektense burada dikiş nakış öğrendik. Halk Eğitim Müdürümüze de çok teşekkür ederiz. Emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Hepinizi sergiye bekliyoruz.
Ben Huriye Çetin. En son on dört yıl önce köyümüzde nakış kursu açılmıştı. Ona katılmıştım. on dört yıl aradan sonra bu yıl tekrar dikiş kursu açıldı Halk Eğitim Merkezi sayesinde. Çok memnun kaldık. Kendimize kıyafetler diktik. Çocuklarımıza kıyafet dikmeyi öğrendik. Aile bütçesine katkıda bulunduk. Halk Eğitim Müdürümüze, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Eğitim Merkezi'nden usta öğretici olarak görev yapmaktayım. Ee, bayanlarımız Kasım ayında başlayıp haftaya salı günü sonlandıracağız inşallah sergimizle. Ee, bayanlarımız hem giyim hem çeyiz olarak ilerlediler. Ee, sandıktaki e, kaneviçelerimizi tekrar değerlendirdik. Dokumalarımızı değerlendirdik sandıktan çıkararak. Mangırlar e, köyünde on iki öğrenciyle başladık. Herkes hemen hemen ihtiyaçlarını giderecek düzeye geldi. Hem çeyiz konusunda hem giyim konusunda. Hepsinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepsine de. Çok güzel işler çıkardılar. Hepsini de çok seviyorum. Ayrıca Halk Eğitim Müdürü Cemal Hocamız ve Müdür Yardımcımız Elif Hocamız bizlere, bayanlara, köye bu imkanı verdiği için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Sivitlerimize bu şekilde baskı, transfer baskılar kullanıyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz ve sıcak ütümüzü basıyoruz.
Senin verdiğin şeyden yapacağım kolu.
Bastık. Sıcak ütümüzü bu şekilde kaldırıyoruz. Ve baskımız ortaya çıkıyor.
Cebinde değil miydi?
Resulüm işte.
Abla, abla.
Küçücük duruyordu orada.
Çekiyor ya burayı. Ben de otur senin Güzelsen. Otur otur. İyi olur otur. Eline bir eline.
Tam bize göre de oldu.
Ha şey, bizden kurulu.
Şöyle çek.
Bu tür giysiler yaptık, değil mi?
Evet.
İyi mi çiçeklerini?
Tamam sen yap. Orası olmuyor. Bu şekilde.
Ben gideyim. Ben gözükmeyeyim.
Geçti az önce. Ben de girip çıkıp duruyorum. Sallansın.